Sürenin uzatılmasıyla ilgili bu yapılan değişiklik bu sene. 200 kuralı var malum. Geçen sene de bununla ilgili sorular gelmişti. Bunun uygulanışını etkileyecek mi? Çünkü 200'ü geçen aday sayısını ve bunun hesaplanmasını nasıl yorumlayacağız?
Hocam biliyorsunuz ben bu konuda çok olumlu değilim. Bu kuralın işleyişi konusunda.
Evet.
Birkaç tane yazı yazdım, sitemizde yayınladım. Birkaç tane de video çektim bununla ilgili. Hem kuralın işleyişiyle ilgili hem de kuralın koyuluşunun mantığıyla ilgili bazı şeyler yazdım. En başta tekrar edeyim, ben bu kuralın doğru bir kural olduğunu düşünmüyorum.
Zaten normalde de evet.
Mağduriyetler yaşat.
Zaten normalde de konulan bu kuralın çok işlevsel olmadığını veyahut da adil olmadığını söylüyorsun.
Evet. Evet, adil olduğunu düşünmüyorum. Mutlaka adil olmayan sonuçlar doğurabiliyor bu sistem ki bu sene bunu daha net göreceğiz. Şöyle ki bir senenin sonuçları bir diğer seneye etkiliyorsa hocam, burada bir senenin o diğer seneyle eşit olması lazım. Zaten giren aday kitlesi farklı olduğu için, sorular farklı olduğu için, ortalamalar, standart sapmalar farklı olduğu için bir sakatlık vardı. Bir de bunun üstüne şimdi geçen sene verilen süreden daha fazla bir süre verilince eşitsizlik artmış oldu. Bu şu sonucu getirecek.
Evet.
Geçen seneye göre TYT'deki belki başarılı soru sayısı artacak, ortalamalar artacak ve buna göre de bu 200 kuralının yansıması farklı olacak. Bunu bir kısa bir görsel hazırlamıştım bununla ilgili hocam. Burada 200 kuralının, TYT 200 kuralının işlenişiyle ilgili bilgiler var. Biliyorsunuz arkadaşlar geçtiğimiz sene, yani bir önceki sene TYT'den ham puan, yani okul puanı hariç diyelim ona, 200 puan ve üzerinde alan adaylar bu sene geçtiğimiz yılın o puanını kullanabiliyorlar. İsterlerse sınava hiç girmeyebiliyorlar TYT'ye. Bu sene hiç girmeyebiliyorlar. Geçtiğimiz sene 200'ün üstünde bir puanları varsa. Bu sene girdilerse geçtiğimiz seneyle bu seneki TYT başarısı kıyaslanıyor. Hangisi daha yüksekse o değerlendirmeye alınıyor. İşte bu tabloda onu açıkladım ben. Burada göstermeye çalışayım örnek üzerinden. Geçen sene 2019 yılında TYT'de 200'ü geçen aday sayısı 1 milyon 14 binmiş hocam. Bir örnek var burada. Geçen sene 50 bininci olduğunu varsayıyoruz gencimizin. Bu adayımızın yüzdelik dilimi %4.928. Şimdi bu sene eğer barajı geçen aday sayısı geçen seneden daha az olursa, burada bir örnek çizmişim bakın.
Evet.
Daha az olursa bu durumda bu adayımızın başarı sırası, dönüştürülmüş başarı sırası 46.820 oluyormuş.
Evet.
Dolayısıyla başarı sırasında bir ilerleme yaşayacakmış bu adayımız.
Yok eğer barajı geçen aday sayısı 1 milyon üzerinde 1 milyon 50 bin olursa, yani geçtiğimiz seneden daha fazla olursa bu sefer de başarı sırasında gerileme olacakmış dönüştürülmüş başarı sırasında.
Evet.
Puan nedir? Yani biz dönüştürülmüş puan diyoruz ya. İşte buradaki başarı sıralarının 2020'deki TYT'deki puan karşılıkları oluyor hocam.
Evet.
Bu durumda biz ne yorumu yapıyoruz? Çok net, basit. Hani bu tabloda kafası karışanlar için tek cümle halinde yorumlayayım ben. Bu sene eğer 200 ve üzeri puan alan aday sayısı eğer geçtiğimiz seneden daha az olursa bu durumda geçen seneki TYT puanları daha değerli olacak. Onlar daha şanslı olacaklar. Yok eğer bu sene 200 puanı geçen aday sayısı daha fazla olursa geçtiğimiz yıldan, bu durumda da geçen seneki TYT'nin bu seneye yansıması daha olumsuz olacak.
Olumsuz. Evet.
Yani kısacası geçen sene TYT'ye girenlerin şu beklentisi oluyor bu durumda. İnşallah bu sene 200'e geçen aday sayısı az olur. Yani
Ama yapılan düzenlemeler bunun tam tersini umuyor, en azından öyle söyleyelim.
evet. Yani burada bir yorum yapmak çok zor hocam aslında. 200 puanı geçen aday sayısı ile ilgili bir değerlendirme yapmak çok zor. Çünkü bir taraftan TYT'nin geçtiğimiz seneye göre bir tık daha zor olduğu yorumu var. Bir taraftan sürenin uzatılması durumu var. Dolayısıyla bu ikisini bir araya değerlendirdiğimizde bir sonuca varmak çok zor. Çünkü elimizde net bir veri yok. Ama en nihayetinde şunu söylüyoruz biz. Süre uzatılması geçtiğimiz seneden farklı bir durum. Dolayısıyla bir eşitsizlik getiriyor. Geçtiğimiz sene TYT'den 200'ün üzerinde olan alan adaylar bu sene bu süre uzatılmasından dolayı daha fazla insan 200 puan üzerinde puan alırsa mağdur olacaklar.
Evet.
Dolayısıyla ben bu kuralı kökten desteklemiyorum hocam.
Evet. <laughs> Evet. Yani bir de bu şeyden dolayı hani istediğimiz kadar ayarlamaya çalışalım. Eşit veya birbirine çok yakın olan iki şeyi kıyaslıyor olamıyoruz maalesef. Dolayısıyla dediğiniz gibi bir adaletsizlik oluşuyor yani.
İki ayrı sınav var ortada.
Evet.
Sorular farklı. Giren aday kitlesi farklı. Gerek de yok buna hocam. Yani bu bir jest değil çocuklara. Yani bu bir hoşluk değil yani.
Evet, maalesef öyle değil.
Bir anlamı da yok.
Evet.
Hani bunu yapmak istiyorsanız ben yazımda da belirtmiştim. Yani adayların stresinden, o günün ruh halinden dolayı kaybediyorlarsa sınavı, başarıları düşüyorsa bir tek güne sığdığı için sınav, o zaman aynısını yapın hocam sınavı. Aynısını yapalım. Yani bir tane daha TYT yapalım. Mart ayında ya da ne diyelim Mayıs ayında.
Evet.
Bir tane daha yapalım.
Evet. SAT sınavlarında olduğu gibi.
İkisinden birisini, evet, ikisinden birisini kullanalım.
Evet.
Aynı adaylar girsin yani sınava. Orada bile bir takım zorluklar olur ama bundan daha iyi olur.